Mucizevi canlar, herkese selamlar, herkese mucizeler aksın. Hey sen bir mucizesin, Instagram sayfamı lütfen takip edin. Kitabım doğmak üzere, çok az kaldı. Türkiye'nin ilk interaktif kişisel gelişim kitabı, Türkiye'nin ilk interaktif enerji kitabı. İçinde otuz civarı meditasyon var. Barkodunuzu okutacaksınız ve tüm meditasyonları beraber yapacağız ve içinde uygulama var, program var canlar daha doğrusu. Para için şu meditasyonları günlük yapın, ilişki için bu meditasyonları günlük yapın, mucizevi ilişki için, zayıflamak için şu meditasyonları günlük yapın, kendiniz olmamız için, daha ferahlamamız ve rahatlamamız için şu meditasyonları günlük yapın diye birçok önerilerim var. Siz bir taraftan kitabı okuyup bir taraftan da hemen sabırsız bir şekilde, heyecanlı bir şekilde videolara ve uygulamalara başlayabiliyorsunuz. Çünkü interaktif bir kitap. Telefonunuzdan barkodu okutuyorsunuz. Gözünüzü kapatıyorsunuz, kulaklığınızı takıyorsunuz. Benim sesimle, meditasyon müziğiyle ve profesyonel bir seslendirmeyle bütün meditasyonları o teta beyin dalgasında, sonsuz varlığımıza açılma beyin dalgasında beraber yapıyoruz canlar. Kitabımın adı Hey Sen Bir Mucizesin. Bir uyanış kitabı. Artık kendine gel, artık kendinin farkına var. Artık sonsuz varlığının farkına var. Kendinden kendine dönen mucizevi ilahi matrix oyunun içindesin. Hadi uyan ve sen kendini değiştir ve göreceksin ki sen değişince dünya değişecek diye ana sloganımız da mucizevi bir enerjiyle kitaba İnşallah hep beraber ulaşacağız. En kısa zamanda çıkması için neler mümkün? Instagram'ı takip ederseniz de kitabın içeriğine dair paylaşımlarda bulunuyorum. Şimdiden katkı olsun. Bu videomda size şimdi yaşamınıza çok kısa bir zaman içinde yirmi bir gün olarak kodlamak istemiyorum. Dilerseniz yirmi bir gün boyunca da yapabilirsiniz uygulamaları. yirmi bir günün olayı şudur. Beyinde nöral yapılanma, sinapsların birbirine bağlanmasının zamanıdır. yirmi bir gün boyunca bir şey yaptığınızda o artık kolaylıkla alışkanlığa dönüşebiliyor. yirmi bir gün boyunca bir alışkanlığınızı bıraktığınızda kolaylıkla bırakabiliyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ama çok fazla öyle sabit kodlamaya da gerek yok bence. Ama dilerseniz yirmi bir gün üzerinden de gidebilirsiniz. Şimdi bu videomuzda yaşamınızdaki para sıkıntılarınızı dönüştürmek istiyorum. Bu mümkün. Neler mümkün? Öncelikle parayla ilgili canlar sorular sorun. Yaşamımda bolluk bereketin açılması için neler mümkün? Instagram'da Recep Özer Akademi'de benim günün soruları var. O sorulardan da not alabilirsiniz, yazabilirsiniz. Muhteşem sorular var. Ee, ve bu sorularla beraber önce bir evreniniz genişlesin. Bu soruların sırrı neydi? Sorun, bırakın nasıllar sistemin işi, karışmayın. Yaşamıma bolluk bereketi çekmem için neler mümkün? Bugün hiç beklemediğim bir yerden para gelmesi için neler mümkün? Para durumumun daha iyi olması için neler mümkün? Bolluk bereket durumum bundan daha iyi nasıl olur? Yaşamda daha fazla bolluk bereket açılması için neler mümkün? Bu durum nasıl olabilir? Bunun için neler yapabilirim? Bolluk bereket için ben ve bedenim hangi enerji, alan ve bilinç olabilirim? Yani hangi enerjide olabilirim? Hangi alan olabilirim? Hangi bilinçte olabilirim? Ve hangi seçimleri yapabilirim? Daha fazla bolluk bereket için ben ve bedenim hangi enerji, hangi alan, hangi bilinç ve hangi seçim olabilirim gibi bu soruları sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. Bolluk bereket için Yaşamda bol bol, bu bolluk, bakın canlar, sadece para değildir bu. Bolluk, bereket bir bilinçtir. Bolluk, bereket bilincinde olabilmem için ben kim olabilirim? Kimlerle görüşebilirim, kimlerden katkı alabilirim, nerelere gidebilirim, neler yapabilirim? Bu nasıl açığa çıkabilir? Gibi sorular sormanızı istiyorum. Bu tarz lütfen sürekli sorular sorun. Onun haricinde neler yapabilirsiniz? Bu soruların da ötesine geçip şimdi bir gözlerinizi kapatın, parayla ilgili bir durumunuza bakalım. Gözlerinizi kapattınız ve paranın şu an size doğru geldiğini görmenizi istiyorum. Bakın bakalım para size hangi yönden geliyor? Tamam, açabilirsiniz gözlerinizi. Eğer önden geliyorsa, birçoğunuz da öyle oldu, gelecekte paraya sahip olacağınıza inanıyorsunuz. Eğer arkadan geldiyse geçmişte paraya sahip olduğunuzu, artık olamayacağınıza inanıyorsunuz. Yukarıdan geldiyse sadece Yaradan tarafından bunu size verilebileceğine inanıyorsunuz. Aşağıdan geldiyse topraktan kazanılabileceğine inanıyorsunuz. Sağdan soldan geldiyse de çok çabayla, aşırı çabayla para kazanabileceğinize, öbür türlü kazanamayacağınıza inanıyorsunuz. Bizim amacımız ne? Paranın size her yönden gelmesi. Hadi bakalım, gözlerinizi kapatın. Bariyerlerinizi indirin. Etrafınızda bariyerler varmış gibi düşünün. Otopark dubaları gibi. Yeryüzünün derinliklerine kadar indirin, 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 indirin. Odanız kadar genişleyin. Binanız kadar genişleyin. Şehriniz kadar genişleyin. Her yönde bir balon gibi. Dünya kadar genişleyin. Evrenler kadar genişleyin, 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 genişleyin. Daha da ötesine geçin, daha da ötesine geçin. Her zaman enerjinizi genişletin. Ve şimdi size para her yönden gelsin. Hadi bakalım. Önden, arkadan, aşağıdan, yukarıdan, sağdan, soldan, çaprazdan, her yerden paranın enerjisinin, ki her şey bir enerjidir, para da enerjidir canlar. Paranın enerjisinin size aktığını bütün moleküllerinizle hissetmenizi istiyorum. Para moleküllerinin size aktığını bütün moleküllerinizde ve bütün hücrelerinizde hissetmenizi istiyorum. Harikasınız. Gelsin, gelsin, gelsin. O enerjiyi çekin, alanınıza alın. Alanınıza ve sizin alanınıza paranın her yönden geldiğine şahit olun, tanık olun, hissedin, moleküllerinizle birleşin. Harika. Gözlerimizi açalım, devam edelim şimdi. Peki paraya dair bizim bilinçaltımızda hangi kayıtlarımız varsa bilin ki biz onları yaşıyoruz. Parayla ilgili olumsuz kayıtlarımız var birçoğumuzun. Bu kayıtlar nereden gelmiş olabilir? Genetik olabilir, atalardan olabilir, ebeveynlerden olabilir, toplumdan olabilir, etraftan olabilir, kolektiften olabilir, geçmiş yaşamlardan olabilir, her yerden olabilir. Bu da çok normal. Ama artık şimdi bunları dönüştürme zamanı. Ben diyorum ki sizin bilinçaltınızda ve enerjetik alanınızda para kazanmak zordur diye bir inancınız varsa bu inancınızdan dolayı parayı zor kazanırsınız. Başka birinde para kazanmak kolaydır inancı varsa bu inancından dolayı parayı kolay kazanacak kişileri ve olayları hayatına çeker. Piyasa ve şartlarla doğrudan direkt bağlantılı değildir. Neden? Piyasa ve şartlar kötü olduğu halde para durumu çok iyi olan bir sürü insan var. Ama onun osu var, ama bunun busu var. O sonraki açığa çıkmış durumlardır. O kısımlar değil, bilinçaltında inanç sistemlerine bakarsanız kesinlikle parayla ilgili size göre daha iyi durumları vardır. Yani bilinçaltı durumları, bilinçaltı kayıtları ve inançları vardır ki o kişiler parayı hayatına o şekilde çekmiştir. İşin en özü budur. Ve bunu test edebilmek için hadi kas testi yapalım. Bulunduğunuz yerde kuzeyi bulun önce. Videoyu durdurabilirsiniz. Kuzeye doğru döneceğiz canlar. Gö- ve ayağa kalkın. Gözler kapalı, dizler gergin. Sadece evet deyin ve evet dediğinizde bedeninizin öne doğru şu an bende olduğu gibi gittiğini göreceksiniz. Şimdi gözler kapalı, hayır dediğinizde bedeninizin geriye doğru gittiğini göreceksiniz. Önce bir kas testini deneyimleyin. Daha sonra gözler kapalı, dizler gergin. Lütfen herkes sorsun. Para kazanmak zordur. Bakın ben geriye doğru gidiyorum. Bunu ben kendim yapmıyorum, beden yapıyor. Para kazanmak zordur dediğinizde öne doğru gidiyorsanız bu inancınızdan dolayı parayı zor kazanıyorsunuz. Bunda anlaştık mı? Ve bu değişmedikçe parayı zor kazanmaya devam edeceksiniz. O zaman bunu değiştirelim, olur mu? Önce bana bir otuz saniye verin. Ben teta beyin dalgasına geçeceğim canlar. Daha sonra siz izin verdiğinizde hepinizin bilinçaltında bu inancı değiştireceğim. Ve yerine kolaylıkla para kazanmayı yükleyeceğim. Tamamdır. Şimdi lütfen izin verin. Para kazanmak zordur evet inancınızı bilinçaltınızdan gönderelim. Ve yerine para kazanmak kolaydır evet yüklememi ister misiniz? Bütün seviyelerden bu inançları, bu inancı para kazanmak zordur'u gönderiyorum. Ve yerine para kazanmak kolaydır'ı yüklüyorum. Üstüne de yüklemeler yapayım. Parayı kolay kazanabilmenin nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu, bunu doğuştan hakkınız olduğunu bilmek ister misiniz? Evet demeniz yeterli. Hadi şimdi tekrar kuzeye dönün. Kas testiyle sorduğunuzda, gözler kapalı, para kazanmak zordur dediğinizde az önce öne doğru gidiyorken şimdi geriye doğru geldiğini gördünüz. Hemen bunu değiştirdik teta ile bilinçaltında anda değişim yaptık. Çünkü bu kadar mümkün, çünkü her birimiz birer mucizeyiz canlar. Peki devam edelim. Para geldiği gibi gider diye sorun canlar. Ben geriye doğru gidiyorum şu an. Ben de hayır, çünkü hepsini değiştirdiğim için daha önce ve üzerime hep çalıştığım için. Eğer öne doğru gidiyorsanız para geliyor size. Okey ama gidiyor. O zaman izin verin, para geldiği gibi gider evet inancınızı gönderelim. Ve yerine para geldiği gibi gider hayır yüklememi ister misiniz? Tüm seviyelerden para geldiği gibi gideri gönderiyorum ve yerine para geldiği gibi gider hayırı yüklüyorum.
Paranın size gelip kalabilmesinin nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunu, olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Paranın size gelip dilediğiniz şekilde, en uygun şekilde ve en katkı olacak şekilde bolluk bereket durumunuza parayı kullanabilmenin nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Hadi şimdi tekrar test edin ve para geldiği gibi gider dediğinizde artık geriye doğru gittiğinizi göreceksiniz. Zenginler kötüdür diye sorun canlar. Zenginler kötüdür. Eğer öne doğru gidiyorsanız lütfen izin verin. Şimdi bu inancı gönderiyorum. Zenginler kötüdür'ü. Zenginler kötüdür evet'i gönderiyorum. Yerine zenginler kötüdür hayır'ı yüklememi ister misiniz? Tamam. Çünkü zenginler kötüdür'e inandığımızda para nasıl gelecek bize? E biz de zengin olacağız, biz de kötü olacağız. O zaman istemiyoruz. Gelmez ki. Peki para dediğin elinin kiri diye sorun. Eğer bu evet çıktıysa elinin kiri olan şeyi temizlemeniz gerekecek. Para gelir ve gider ya da hiç gelmez. Para dediğin elinin kiri evet inancı gönderip, evet inancını gönderip para dediğin elinin kiri hayırı yüklememi ister misiniz? Tüm seviyelerden bunları gönderiyorum ve yerine yenisini yüklüyorum. Paranın temiz olduğunu, temiz olmasının mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunu bilmek ister misiniz? Temiz yollarla sizin için her neyse bu, para kazanabilmenin mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunu bilmek ister misiniz? Parayı bol bol kazanıp insanların da hayrına, hem kendi hayrınızı hem de başkalarının hayrına kullanabilmenin nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Parayı çok kazanıp paylaşabilmenin mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu bilmek ister misiniz? Bol bol para kazanıp insanlara da yardım edebilmenin, katkı olabilmenin nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Çok mal haramsız olmaz diye lütfen sorun. Birçoğumuzda olabiliyor bu. Eğer o evet çıktıysa çok mal haramsız olmaz evet'i gönderiyorum ve yerine çok mal haramsız olmaz hayır'ı yüklüyorum. İzin verir misiniz? Şimdi tekrar kas testiyle sorduğunuzda, kuzeye doğru döndüğünüzde bunun da değiştiğini görün. Çok mal haramsız olmaz dediğinizde geriye doğru geldiğinizi göreceksiniz. Hem çok malınız olup hem de helal olmasının nasıl hissedildiğini, temiz olmasının nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu, buna doğuştan hakkınız olduğunu bilmek ister misiniz? Parayı sevmiyorum diye sorar mısınız? Parayı sevmiyorum. Eğer evet geldiyse sevmediğiniz bir şey nasıl gelecek size? Parayı sevmiyorum evet'i gönderelim ve yerine parayı seviyorum evet'i yüklememi ister misiniz?
Yine tüm seviyelerde bunu yapıyorum. Parayı sevmenin nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu, bunun doğuştan hakkınız olduğunu bilmek ister misiniz? Bunun yaradan tanımını ve yaradan perspektifini bilmek ister misiniz? Paranın sadece bir enerji olduğunu bilmek ister misiniz? İnsanlara katkı olmak için para kullanabileceğinizi bilmek ister misiniz? Kendi konfor alanınız için paraya sahip olabilmenin nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Para bana gelmez diye test edin. Kuzeye doğru dönün, gözler kapalı, dizler gergin. Para bana gelmez. Eğer evetse bu para bana gelmez, eveti gönderelim bilinçaltınızdan ve yerine para bana, para bana gelir. Para bana her yönden gelir. Evet'i yükleyelim mi? O zaman para bana gelmezi gönderiyorum. Bunları hep teta ile yapıyorum size. Teta beyin dalgasında ve yerine para bana her yönden gelir. Bu mümkün ve güvenlidir. Evet'i yüklüyorum. Şimdi tekrar sorarsanız para bana gelmez diye geriye doğru gittiğinizi göreceksiniz. Değiştirdik anda mümkün canlar. Paranın size her yönden gelmesi nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu, bunun doğuştan hakkınız olduğunu ve zaten öyle olduğunu, bunun yaradan tanımını ve yaradan perspektifini bilmek ister misiniz? Bolluk bereket bilincine sahip olabilmenin nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Paraya dair güzel bakış açılarına sahip olabilmenin nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Lütfen şunu sorun, fakirlik yeminim var. Eğer bu evet geldiyse şimdi bunu gönderelim ve yerine fakirlik yeminim var, hayır yükleyelim mi? Tamam. Onun yerine zenginlik, ben zenginim. E, zengin olmanın nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunuzu, buna layık olduğunu, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu, bunun doğuştan hakkınız olduğunu ve zaten öyle olduğunu bilmek ister misiniz? Artık fakirlik yemininizi bittiğini bilmek ister misiniz? Zenginlik bilincinde olmanın nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi bilmek ister misiniz? Ve zaten zengin olduğunuzu bilmek ister misiniz? Ve zaten öyle olduğunuzu bilmek ister misiniz? Hem bolluk bereket içinde olup hem de insanlarla paylaşmanın, yeni bir realite yaratmanın mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu bilmek ister misiniz? Hem bolluk berekete sahip olup hem de konfor alanınızı yaratabilmenin kolay, mümkün ve güvenli olduğu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu bilmek ister misiniz? O zaman izin verin bütün bu hisler tüm hücrelerinize, yaşamınızın her alanına canlar en iyi ve en yüce şekilde yüklensin.
O zaman paraya dair sorular sorun, sonsuz olasılıklar evrenine kendinizi açın. Bir taraftan bilinçaltınızdaki kayıtları değiştirdik, yüklemeler yaptık. Ee, sorularınızı lütfen günlük sorun. Onun haricinde bu yüklemeleri de ara ara test edip tekrar, bazen geri dönebiliyor, travmalarımız yoğun olabiliyor, bazen de dönmüyor. Eğer dönüyorsa da tekrar bunu yapın canlar bu videoyu. yirmi bir gün içinde fazla fazla, çok daha kısa zamanda, hemen bugün, hemen yarın yaşamımızda parayla ilgili dönüşümler olacak. Videoların altına da yazabilirsiniz. Katkı olsun, mucizeler aksın. Hey sen bir mucizesin.